Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, tüm kutsal kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Kutsal Yazılar kilisenin, ailenin ve bireyin programıdır. Böylece Tanrı'nın yardımıyla yaratılıştan vahye kadar kutsal kitabın tüm kitaplarını inceliyoruz. Bir birey, bir aile veya bir kilisenin üyesiyseniz bu program sizin için yararlı olacaktır. Çünkü biz onu Tanrı'nın sözleriyle araştırıyor ve Tanrı sözündeki hazineleri bizim için çıkarıyoruz. Çalışmamızda bilgelik ve edebiyat kitabı olan Özdeyişler kitabına, Süleyman'ın Özdeyişlerine 21. bölümün son ayetlerine ve ardından 22. bölüme ulaştık. Öncelikle stüdyoda ağırlamaktan onur duydum. Rabbin hizmetkarlarına hoş geldiniz diyelim. Amin Helal kardeş hoş geldiniz. Fayez Fuat kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım sizler de hoş geldiniz. 21. bölüm 27. ayet. Kötülerin sunduğu kurban iğrençtir. Hele bunu kötü niyetle sunarlarsa, yalancı tanık yok olur, dinlemeyi bilenin tanıklığı ise inandırıcıdır. Kötü kişi kendine güçlü bir görünüm verir. Erdemli insansa tuttuğu yoldan emindir. Ne diyeceksiniz?
Ben onda haksız, kötü, günahkar birini görüyorum. Rab'le doğru bir ilişkisi yok ama bazı ayinler yapıyor. İnsanların önünde güzelleşmek için bazı hediyeler sunuyor. İkiyüzlülükle yaşadığı kötülüklerin hayatını örtmek için yapıyor. Bu konunun Tanrı'nın en çok nefret ettiği konu olduğunu bilmiyorum. Sadece kötülerin kurbanı değil, kötülerin duası bile kabul edilmez. Öyleyse eğer kötülerin kurbanı ve duası iğrençse, insanların önünde kötülerin hayatını örtmek için sunulduğunda ne kadar daha fazla iğrençtir? İnsanları aldatmak için yapıyorsa Rabbin kendisinin de aldatılmasını mı bekliyor? Yeşaya 1'de Rabbin adaletsizlikten ve gösterişli toplantılardan nefret ettiğini okuyoruz. Rab halkına günah halinde oldukları için dedi ki, senin ağırbaşlı günlerine dayanamıyorum. Dualarına bile tahammül edemiyorum. Dua ettiğinde kulaklarımı tıkarım. Bana ellerini uzattığında gözlerimi kapatırım.
Bunu istemiyorum. Önce kendinizi temizleyin. Bu nedenle Rab kötü bir kişinin herhangi bir dini faaliyetini kabul etmez. Günahkarların yapacağı ilk doğru şey Rab bana merhamet et, ben günahkarım demek. Mesih'i kurtarıcı ve Rab olarak tanımaktır. Bundan sonra normal hayatını sürdürebilir ve doğru bir birliktelik içinde olabilir. İbadet edebilir ve Rab ondan razı olur. Ancak insanların önünde herhangi bir dini eylem, ritüel, güzelleşme adına ibadet etmez.
Tamam, yalancı tanık yok olur, dinlemeyi bilenin tanıklığıysa inandırıcıdır.
Yani tabii ki yalancı şahitlik çok korkunç bir meseledir ve kutsal kitap birinin yanlış bir şey söylemesinin korkunç kaderinden bahseder. İzleyicilere Yizreelli Navot'a karşı tanık olan yalancı tanıklarla ve Rab İsa Mesih'e karşı tanık olan yalancı tanıklarla hatırlatıyoruz. Sonuç çok korkunçtu. Ancak işiten adama doğru şeyi söylemesi için yer verilmesi gerekir. Buradaki gerçek Tanrı'nın sözünü söylemektir. Bu nedenle tanıklık Tanrı sözünün standartlarına göre olmalıdır.
Kesinlikle. Yani hakikati işiten adam konuşur. Yani dediğiniz gibi ona yer verilmeli ve sözleri kalmalıdır. Ama yalancı şahitlik hiç sürmez. Amin kardeş, 30. ayete ulaşırken Rabbe karşı başarılı olabilecek bilgelik, akıl ve tasarı yoktur. Ne anlama geliyor?
Bu ayetteki Rabbe karşı sözünü anlamalıyız. Bu Rabbe karşıdır. Bilgelik yok, anlayış yok, Rabbe karşı öğüt yok. Bu Rabbe karşı kötülük düşünen kişinin başarısız olacağı anlamına gelir. Rab kendisini, sözünü ve kilisesini savunabilir. Örneğin Rab Sodom'daki Lut'a iki melek gönderdiğinde Sodom halkı kötüydü. Evin etrafını sardılar ve bu iki meleğe kötülük yapmak istediler. Ve melekler küçük ve büyük tüm adamları kör ettiler. Bu nedenle Rabbe karşı kötülük yapmak isteyen ya da Tanrı'ya karşı durmanın sonucu yargı olacaktır.
Peki Tanrı kendini koruyabilir mi?
Kesinlikle.
O halde neden sokaklarda Tanrı'yı savunmaya çalışan birçok insan görüyoruz? <laughs> Tanrı'yı mı savunuyorlar, İncil'i mi savunuyorlar, inancı mı savunuyorlar? Tanrı'nın kendini savunacak birine ihtiyacı var mı?
Aslında Tanrı'nın kendisini savunmak için kimseye ihtiyacı yoktur. Bizim elimizde olan Tanrı'nın sözü olan sözlerine de. Çünkü kutsal kitap tüm dünyada Tanrı'nın ilham ettiği tek kitaptır ve başka hiçbir kitap yoktur.
Evet ama Filipililer'de Pavlus oraya müjdeyi savunmak için konduğunu söyledi. Bu onun gidip müjde için savaşacağı anlamına mı geliyor? Müjdeyi savunmak peki ne anlama geliyor?
Bu yozlaştırıcı sapkınlıklar yayan kötülere karşı İncil gerçeğiyle konuşacağı anlamına gelir.
Pek çok yozlaştırıcı sapkınlık vardır ama doğru gerçeği söylediğimde sonuç kötülerin öğüdü kesilirdi. Yani söylenen Rabbin kendisini, sözünü ve kiliseyi savunabileceğidir. Kilise hakkında cehennemin kapılarının ona karşı galip gelemeyeceği söylenir. Eski Ahit'te Sanherib'in güçlü ordusu Hizkiya'yı kuşattığında yaptığı tek şey Rab'be dua etmekti. Rab bir melek gönderdi. Bu melek Sanherib ordusunun 185 binini öldürdü.
185 binini.
Tanrı'ya veya Tanrı'nın sözüne veya Tanrı'nın kullarına düşman olduğunu zanneden kişinin akıbeti mahvoluş olacak.
Tamam.
Gideon'un Baal'ın sunağını yıktığı zaman Baal'ın peygamberleri ve Baal'ın takipçileri bunu yapan kişiden intikam almaya geldiklerinde Gideon'un babası Yoaş'tan öğrendiğimiz bir ilke var. Yoaş onlara Baal'ın savunmak size mi düştü? Baal tanrıysa bırakın kendini savunsun diyor.
Bırakın kendisi mücadele etsin. Tamam. Tamam. Pekala. Kendini ve takipçilerini savunan Tanrı'dır. Bir Tanrı'yı savunan kimse yoktur.
Tamam.
Tamam. Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Elçi Yuhanna bize İncil'de Pilatus'un Rab İsa'yı mahkemeye çağırdığını ve Pilatus'un İsa'yı özgür bırakma fikrini reddeden Yahudilerin arzularını ihlal etmeye asla cesaret edemeyeceğini bilerek onu özgür kılmak için onunla işbirliği yapmasını istediğini söyledi. Sonunda hükümdar onların arzularını onayladı. Tarih sayfalarının çağlar boyunca en hor görülen dava olduğuna tanık olduğu dava budur. O yalancı tanıklardan biri olmaktan nefret etmiyor musun? Bilge adam, yalancı tanık yok olur dedi. Değerli izleyiciler, konuklarımızdan soru almak için tekrar döndük.
31. ayet, at savaş günü için hazır tutulur ama zafer sağlayan Rab'dır. Günlük hayatımda Tanrı'ya güvenmekle kendim yapmam gerekenler arasında nasıl bir denge kurabilirim?
Zafer Rab'be ait olduğu için Rab'be güvenmekle kendimi hazırlamak arasında nasıl denge kurabilirim acaba?
Pekala, günlük yaşam ve ruhsal yaşam konusunda benim de yapmam gereken bir insani kısım var.
Benden istenen ve Rabbin istediği her şeyi başarmalıyım ve kutsal ruhun gücüne dayanmalıyım. Sonra sonuçları Rab'be bırakıyorum. Ancak benden isteneni yapmalıyım. Bir İngiliz atasözü vardır. Sen en iyisini yap, gerisini Tanrı halleder. Bu yüzden elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve sonuçları Tanrı'ya bırakıyorum. Tanrı'nın bütün inançlı adamları böyle yaptı. Örneğin Yehoşafat, tanrısal kral büyük bir adamdı. Orduları vardı ve orduların düzenini mükemmel bir askeri yolla yaptı. 5 sahra ordusu, birçok ordu başkanı, silahı depolama için şehirleri vardı ve şehirler tahkim edildi. Ancak düşmanlar gelip savaş için Yehoşafat'a, Ammonlulara, Moavlulara ve Seir Dağı'nda oturanlara toplandıklarında her şey hazırdı. Ama o Rab'den dilemeye gitti ve Rabbin önünde dua etti ve Rab'be dedi: Lütfen bizi koru, bizi koru, onları yargılamayın ve bizimle birlikte gidin. Bu yüzden elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ancak sonuçlar Rab içindir. Bu bana Mezmur 33'ü hatırlatıyor. Ne büyük ordularıyla zafer kazanan kral var, ne de büyük gücüyle kurtulan yiğit. Zafer için at boş bir umuttur. Büyük gücüne karşın kimseyi kurtaramaz. Kurtaracak olan at değil, bizimle olan ya da olmayan Rab'dir. Benden isteneni doğru ruhsal durumda olmak, dua etmek ve Rabbim benden ne istediğini görmek için yapıyorum. Ve sonra kazanması için kendimi Rab'be bırakıyorum.
Benim sorumluluğum kavanozları suyla doldurmak, Rabbin sorumluluğu o suyu şaraba dönüştürmektir. Benim sorumluluğum 5 somunu ve 2 balığı önüne getirmek, Rabbin sorumluluğu bu ekmeği ve balığı çoğaltmak ve milyonları tatmin etmektir.
Taşı kaldırmak benim ve Rabbin sorumluluğuysa Lazarus'u diriltmektir.
Tamam. Rab olmadan yapacağım her şey boşuna, at boşuna, ordular boşuna, yetenekler boşuna. Ama Rabbin bereketi zengin ediyor.
Ayad kardeşim, 30 ve 31. ayetler hakkında şöyle diyebilirim. Tanrı'ya karşı kimse bir şey yapamaz. Bu mümkün değil.
Evet.
Ayet 31, Rab olmadan kimse bir şey yapamaz.
Tamam.
Bu inananlar içindir. Bensiz hiçbir şey yapamazsınız.
Amin kardeş, 22. bölüm 1. ayete geçelim. İyi isim mi yoksa zenginlik mi? Kutsal kitap şöyle der. İyi ad büyük servetten, saygınlık gümüş ve altından yeğdir diyor. Bu sözlerde ne görüyorsunuz peki? Buyurun.
Güzel bir ayet ama buna kim değer veriyor? İnsanlar için bugün büyük zenginliği arayın. Bugün insanlar hazineleri, altını ve gümüşü arıyorlar ama İncil büyük servetten daha iyi bir şey olduğunu, bu iyi bir ad olduğunu ve gümüş ve altından ve tüm hazinelerden daha iyi bir şey olduğunu söyledi. İyilik. İyi ismin büyük zenginliklerden daha iyi anlamı nedir? Başkalarıyla uğraşması ve elde ettiği başarılar sonucunda itibar kazanan kişinin adı anlamına gelir. Örneğin eski ahitte Davut İsrail üzerinde kraldı ve güçlü adamları vardı.
Bu güçlü adamlar 2. Samuel bölüm 23'teydi. 37 güçlü adam buluyoruz. Ancak bu 37 güçlü adam arasında ilk olarak adlandırılan 3 kişi vardı. Kaç kişi? 3. Sonra bir 3, sonra kalan 37. İkinci 3'ten birini Yehoyada oğlu Beneyah, 2.
Yehoyada'nın oğlu.
Samuel 23. ayet 20'yi alacağım. Onun hakkında şöyle deniyordu. Yehoyada oğlu Kavseyli Benaya yürekli bir savaşçıydı. Büyük işler başardı. Aslan yürekli iki Moavlıyı öldürdü. Ayrıca karlı bir gün çukura inip bir aslan öldürdü. Bu Moav'ın iki güçlü adamı anlamına gelir. Böylece Yehoyada oğlu Benaya sadece laftan ibaret değildi.
Eylem adamı.
Aynı zamanda çalışkan bir adamdı. Tıpkı karın yağdığı bir günde bir aslanı öldürdüğü gibi eylem adamı.
Gerçi bir önceki bölümde tembellerin kışın çalışmaktan korktuğunu söylemiştik.
Evet.
Ancak o adam karda çalıştı. Çünkü o çalışkan bir adamdı.
Doğru, karda. Aynı zamanda bir risk adamıydı. Risklere meydan okudu. Karın yağdığı bir günde gerçek bir aslanı öldürdü. Bununla da kalmayıp ve Mısırlı yakışıklı bir adamı vurdu dedi. Mısırlı'nın elinde bir mızrak vardı ama Benaya bir değnekle ona indi ve Mısırlı'nın elinden mızrağı kaptı ve onu kendi mızrağıyla öldürdü. Üç güçlü adamın yanında bir isim kazandı dedi. Bir isim kazandı. Yehoyada oğlu Benaya yaptıklarından dolayı üç yiğit adam arasında iyi bir isme sahipti. Ve Rabbi seven inananların iyi bir adı olduğunu söyleyebilirim. Örneğin Firavun'un sarayında yetişen Tanrı adamı Musa, 40 yıl boyunca Firavun'un kızının varisi olmayı umarak kaldı ama krallığı ve Mısır'ın hazinelerini reddetti. Büyük bir isme ve iyi bir isme sahipti. O Tanrı'nın adamı, onunla konuşan adam. Tanrı, 12 elçi, Mesih'in elçileri sadece balıkçılardı ama Rab'le akrabaydılar. Bu yüzden iyi bir isme sahiptiler. Bugün bizi dinleyenleri teşvik ediyorum. Büyük zenginliklerden ziyade iyi isim seçilmelidir. Yeryüzünün yok olup giden hazinelerini aramak yerine Tanrı'nın rızası için bir iş arayın. O zaman iyi bir isme sahip olma şansına ulaşmış olursunuz.
Sadok oğlu Ahimaz adında genç bir adam. Fitnenin sona ermesinden bir gün sonra Davut geri dönecekti ama savaşın bittiğini bilmiyordu. Hiç bilmiyordu.
Davut ve Avşalom arasındaki savaş sona erdi.
Ve Avşalom, Ahimaz Yoav'a koşup krala ulaşmama izin ver ve ona savaşın bittiğini, tekrar kral olarak bize döneceğini söylememe izin ver dedi. Yoav ona şöyle dedi: hayır, sen değil, bugün iyi haber taşımayacaksın ama Ahimaz ne olursa olsun gel koşacağım dedi. Bu yüzden Kaçmasına izin verdi ve koştuğunda bekçi Davut'a birinin geldiğini söyledi. Davut ona kim diye sordu. Nöbetçi sanırım birinci adamın koşuşu Sadokoğlu Ahimas'ın koşuşuna benziyor dedi. Görünüşe göre Ahimaz koşma şekliyle ünlüydü. Koşma hızıyla tanınırdı. Davut ona eğer Sadokoğlu Ahimaz'sa o zaman iyi bir adam olduğunu ve iyi haberler getireceğini söyledi. Ahimaz iyi haber getiren ve hızlı koşmasıyla tanınan iyi bir adam olmasıyla ünlüydü. Tanrı Rab'be hizmet etme yolunda koştuğumuz ve başkalarının ruhları için müjdeyi taşıdığımız iyi bir isme sahip olmamıza yardım etsin.
Doktor Fayez, 3. ayet, İhtiyatlı kişi tehlikeyi görünce saklanır. Bönse öne atılır ve zarar görür. Ne görüyorsunuz?
Onda görüyorum ki sağduyulu bir şeyler bekliyor ya da gelmeden önce tehlikeyi hissediyor. Felaket olduğunda değil, kendimi belada buluyorum. Ezgiler Ezgisi 7. bölümde damat gelini alkışlayarak şöyle bir tabir vardır. Fil dişi kule gibi boynun, Bat Rabim kapısı yanındaki Heşbon havuzları gibi gözlerin, Şam'a bakan Lübnan kulesi gibi burnun. Şam, Aram'ın başkentiydi ve Suriyeliler Tanrı halkının en azılı düşmanlarıydı. Yani gelinin burnu koku alır, uzaktan kokuyu alır.
Evet.
Yani tehlike gelmeden ve kötülük gelmeden kokuyu alır. İhtiyatlı kişi tehlikeyi uzaktan görür. Böylece farkına varabilir ve harekete geçebilir. Bu yüzden zor günler gelmeden gençlik günlerinde seni yaratanı anımsa. Aptal unutur ve farkına varmaz ki musibet olur. Ve kötü günler gelir. Başını belaya sokar. Bunu basitçe görüyorum. Tanrınızla tanışmaya hazırlanın. Kötü günler gelecek, kıyamet kopacak, lütuf günü bitecek. O zaman gazap dökülecek ve biz Mesih'le uysal kuzu gibi karşılaşmayacağız. O Yahuda aslanı gibi olacak. Kabilesinin düşmanlarını tepeleyecek. Bu yüzden kötülükten kaçın, yargıdan kaçın, Mesih'in kanına sığının.
Tamam. Bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Değerli izleyicilerimiz, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, konuklardan bir soru almak için tekrar geri döndük. Sorunuz?
Çocuğu tutması gereken yola göre yetiştir. Yaşlandığında o yoldan ayrılmaz. Burada anlatılan yol nedir?
Yol nedir? Bir çocuğu bir şekilde eğitin. Çocukları hangi şekilde yetiştirmeliyiz?
Aslında küçük çocuk beyaz bir sayfa gibidir. Üzerine yazmam gerekir ve küçükken öğrendiği bir taşa kazınmış gibidir ve değiştirilemez. Bu nedenle şöyle dedi: çocuğu gideceği yola göre yetiştirin. Yaşlansa bile ondan kesinlikle ayrılmaz. Çocuk yetiştirmek çok önemli diyebilirim. Yani çocuklar bize Rabbimizin bir hediyesi.
Rab onları bize emanet olarak veriyor. Böylece onun olsunlar. Çocukların doğru bir şekilde yetişmeleri, onda olmaları ve büyüdüklerinde Rabbin yolundan ayrılmamaları için 5 şey vardır.
Devam edin.
Öncelikle oğullarımız ve kızlarımız için dua ediyoruz. Çocukları daha anne karnındayken dua edenler var. Anne hamile. Rabbim bu oğlun senin olmasını istiyorum der. Hana gibi. Rab gelecek oğul senin olacak. İkincisi sadece onlar için dua etmek değil, ben de onlarla dua ediyorum. Bir aile sunağı yapmalıyız. Aileleri, her babayı ve anneyi, tüm aileyi bir araya getirmeye ve birbirleriyle dua etmeye teşvik ediyorum. Üçüncüsü, onlara Tanrı'nın sözünü öğretmektir. Çocuklar çok küçükken onlara İncil'in hikayelerini öğretiyoruz. Biraz büyüdüklerinde İncil'den ayetleri ezberleyebileceklerdi. Tıpkı Pavlus'un Timoteos'a dediği gibi, seni bilge kılıp kurtuluşa kavuşturacak güçte olan kutsal yazıları da çocukluğundan beri biliyorsun. Annesi Eunice ve büyük annesi Lois ona kutsal yazıları öğretti. Dördüncüsü onları da ruhsal ibadetlere götürmek. Ben toplantıya yalnız katılmıyorum ve çocukları evde televizyon veya internet seyrederek bırakmıyorum. Hayır, onları ibadetlere yanımda götürmeliyim. Bunu yapmam gerek. Ben ve ev halkım Rab'be kulluk edeceğiz.
Beşinci şey.
Şarkılar öğrenir, dualar dinler, Tanrı'nın sözünü dinlerdi. Eğitim az da olsa öğreniyor. Başka bir hata yaptığında onu düzeltmem gerektiğini söylüyorum. Çünkü 22. bölümün 15. ayetinde şöyle dedi. Akılsızlık çocuğun öz yapısındadır.
Kendisinden uzaklaştırır.
Değnekle terbiye edilirse akılsızlıktan uzaklaşır. Bu yüzden bize şunu söylemek istedi. Bir disiplin çubuğu kullanmanın sakıncası yok. Acıtan vurmayı kastetmiyorum ama genel olarak disiplini kastediyorum. Belli bir bakış olabilir, bir kelime olabilir. Disiplin onu bir şeyden mahrum bırakıyor olabilir. Aynı nokta disiplinin önemi 23. bölüm 13. ayettedir. Çocuğunu terbiye etmekten geri kalma. Onu değnekle dövsen de ölmez. Son konu, onu sadece doğru yetiştirilmesi için disipline etmekle kalmıyorum. İyi bir şey yaptığında da onu teşvik ediyorum. Onu cesaretlendirmeliyim ve tüm davranışlarımda ona rol model olmalıyım.
Doğru. Devam edin.
Amin kardeşin sözlerini sonlandırdığı rol modelden bahsetmişken bunun önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Eski Ahit'te birçok kez şu sözün söylendiğini hatırlıyorum. Oğlun sana sorduğunda o zaman oğluna diyeceksin. Her defasında en az 5 defa ısrarla, ısrarla ve sebatla oğlunun önünde bir şeyler yapmak zorunda olan inançlı adamla ilgili olarak bu tabir bahsedilmiştir.
Ayrıca bunları yaparken kasıtlı olarak çocuklarının kendisini görmesini sağlamalıdır. Böylece sorular çocukları tarafından üretilecekti. Yani sorular üretildiğinde ebeveyn kasıtlı olarak çocuklarına babamın bunu neden yaptığını sormasını sağladı. Babam neden her yıl Fısıh bayramına gider? Babam neden mayasız ekmek şöleniyle ilgileniyor? Babam neden ilk doğan çocuğun adanmasıyla ilgileniyor? Babam neden Rabbin emirlerini hayatında uygulamakla ilgileniyor? Babam neden beni Ürdün Nehri'ndeki Gilgal'deki taşları görmeye götürüyor? Bu yüzden ona sorar ve sorduğunda çocuklarına öğretmek isteyen inançlı bir baba olarak baba bunu kendisi için iyi bir şans olarak görürdü. Böylece çocuğun öğrenmesini sağlayan doğru cevapları verebilir. Bu nedenle Amin kardeş ibadetlere katılmakla ilgili sözünün altını çizdi. Çocuklarım beni toplantıda görmeli. Katıldığımda ve Tanrı'nın sözüyle ilgilendiğimde beni görmeli. Evdeki tanrısal hayatımı görmeli. Ekmek kırdığımı görmeli. Her pazar Tanrı sözünün önemini ve hayatımdaki en değerli şeyin Rab İsa Mesih olduğunu görüyorlar. Rabbi nasıl olur da onurlandırmazdım? Çocuk böyle bir ortamda yetiştirilir.
Bu onların bilmeye can atmasına neden olur. Çünkü önlerindeki rol model onların soru sormasını sağlar ve bu benim öğretebileceğim bir şanstır. Böylece Amin kardeşim 5 buyruğuna ve senden 5 buyruğa, çocuk yetiştirmeyle ilgili 10 buyruğa ulaştık.
Kesinlikle.
Aslında rol model konusunda evde anne ve babanın rol modeli çok önemlidir. Oğul baba ve annede ne görüyorsa onu yapıyor. Örneğin Timoteos'un annesi İncil'i sevdi. Bu yüzden Timoteos İncil'i severek büyüdü. Musa'nın annesi imanlıydı. Musa'nın anne babası imanlıydı. Musa iman adamı olarak yetişmişti. Hana, Samuel'in annesi dua eden bir kadındı.
Kesinlikle.
Bu yüzden Samuel dua adamı oldu. Bu olumlu yönde. Olumsuz tarafından Herodes'in kardeşinin karısıyla evlendiğine dikkat edin. Kötü bir fahişe olarak kabul edildi. Kızı ne olacaktı? Bir dansçı. Ona dans etti. O yüzden şöyle diyebilirim. Oğul ya da kız fark etmeden babadan ya da anneden öğrenir. Ve bu da bize rol modelin önemini gösterir.
Tanrı bizi korusun. Bu bölümün son ayeti 29. ayet. İşinde usta birini görüyor musun? Öylesi sıradan kişilere değil, krallara bile hizmet eder. Bu bölümün muhteşem bir sonu. Peki sormak istiyorum, burada ne görüyorsunuz?
Bu ayeti yeni ahitin dilini kullanarak farklı bir şekilde söylersem, tanrısallık hem şimdiki hayat hem de ahiret için vaatte bulunur derim. İnanana sadece sonsuzlukta mükafat verilmez. Bu hayatta da mükafatları vardır. Çalışkan olduğu ve öğrendiği Tanrı'nın kelamını hayatına uyguladığı sürece işinde, evinde başarılı olur. Oğullarını yetiştirmede başarılı olur. Elbette bu hayatta ödüller var. Bu ne anlama geliyor? İzleyicilere Yusuf'u hatırlatayım. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Kuyuya atıldıktan 13 yıl sonra, 13 yıl sonra Firavun'dan sonra Mısır'ın en büyük adamı oldu. Mısır'ın tüm hazineleri onun emrindeydi. Mısır'ın kurtarıcısı, sırları açığa vuran kişiydi. Babil'de sürgüne gönderilen Daniel hakkında ne düşünüyorsunuz? Birkaç yıl içinde başbakan oldu. İmparatorluklar çöktü ve Daniel başbakan olarak kaldı.
Kralın kapısındaki basit kapıcı Mordekay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sonunda Kral Ahaşveroş'tan sonra ikinci olana kadar sadece işinde gayretliydi. Öğrendiği Tanrı sözüne ve kurallara göre yürüyen inançlı bir adam mıydı?
Tanrısallık ve çalışkanlık insanın büyük makamlarda olmasına sebep olur. Tanrı'dan uzak olmam ve tembellik beni meçhul adamlardan kılıyor. Karanlık insanlar kimlerdir?
Belirsiz adamlar onuru, konumu olmayan kişilerdir.
Toplumda bir konumları yoktur. Tamam.
Evet.
Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik. Şimdi burada konuklarımıza dönüyoruz izninizle.
Ne zaman tehlikeli bir duruma düşsem iyi isim büyük servetten, saygınlık gümüş ve altından yeğdir ve her zaman kalıcı olan ve solmayan Tanrı ile çalışma yolunu seçmek.
Doğru.
Rabbe güvenmek çok iyidir. Zafer Rab'dendir. Güçle kuvvetle değil ancak benim ruhumla başaracaksın diyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ederim Rabbin hizmetkarları. Rab sizi korusun. Sizi bilgelik sahibi olmaya, aradığın, düşündüğün, inandığın, savunduğun ve uğrunda savaştığın şeylerden gönülden bir tövbeyle Tanrı'ya yaklaşmaya çağırıyorum. Rabbe de ki sana tövbeyle dönüyorum. Ya Rab, utanç ve rezilliğin ardından dönüyorum. Seninle sevgi ve lütuf dolu bir ilişkiye girmek istiyorum. Tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
إن بدا طريقي شائك المسير، أو غدا صديقي ماكرا خطير، فليكن سلامي واضح الوجود، فالمسيح ربي حافظ العهود. يا يسوع ربي ملجئي العظيم، هب حياتي فيضة روحك الحكيم، قدسا قوايا ربي الكريم، وارشدا خطايا طرقك القويم. عطفك الشهير لاح للعيان، حبك الوفير بهجة الزمان، روحك القدير حلك السيول، قولك المنير يرشد العقول. يا يسوع ربي ملجئي العظيم، هب حياتي فيض روحك الحكيم، قدسا قوايا ربي الكريم، وارشدا خطايا طرقك القويم.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.